Damn, I'm scared. Is anyone out there?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sharck Bice bir oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda yine videolarda olduğu gibi e, Yusuf var. Yusuf'un sesi bilgisayarda oynadığı için şimdi daha iyi olacak. Yusuf, bir şey demek ister misin?
Abone ve like atsınlar.
Evet arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar sizi bayağı iyi sürprizler bekliyor yalnız.
Evet.
Ve benim başka hesabım daha var. O hesapta da geleceğim. O hesapta daha iyi botlar var.
Evet. Bu hesapta bir şey var mı güzel?
Var, bayağı iyi var. O yüzden sen süreceksin. Yani videonun sahibi olduğu için arkadaşlar davet ediyorum.
Attım ben sana istek. Ha, ben sana katılacağım.
Evet.
Hı.
Bakın arkadaşlar. Sizde şu var mı?
Katıldım. Oha!
Bakın bunlar var. Bunlar. Bütün bayağı
Hangisi en iyi? Hangisi en iyi?
en iyi şu.
Kanka ama hızlı mı? Kaç bakayım.
Hızlı aynı. Onun bunun hatta bug'ı var. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Böyle anında denize giriyorsun, sonra bir anda yukarı çıkıyorsun, uçuyorsun. Sür. Hadi. Ben de arkada koruyacağım arkadaşlar.
Ben bilmiyorum sürmeyi.
Bindim. Şimdi Q'ya bas. Q'du galiba. Abi bu şey gitti.
Anladım. Anladım bak. Hop!
Aa bakın gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Bunu başka başka YouTuber'lar da almıştı. Ama para vererek almıştı. Ben bunu emekle kazandım arkadaşlar. Ben bunu Abi köpek balığı orada, ne yapıyorsun?
Mesela boş ver neyse. Ama ben süremiyorum. Suyun altına gireyim değil mi?
Köpek balığı orada. Girme girme, yavaş oluyor.
Sen ateş edebiliyorsun değil mi?
Göremiyoruz bile. Evet. Köpek balığı oraya geliyor.
Oğlum ben ne atacağım?
Köpek balığı oraya geliyor.
Nerede, ben göremiyorum.
Aşağıda bir yerde. Abi şu geminin orada. Öndeki geminin orada. Bir şeyler yapıyor. Abi kaç. Arkamızda.
Vur vur vur. Ben göremiyorum.
Nerede? Ben de göremiyorum. Aa gördüm onu. Abi bize geliyor. Bize geliyor. Gidebildiğin kadar hızlı git.
Son gaz yapıyorum.
On gaz yap.
R diye bir şey varmış.
Ha, o görünmez yapıyor seni. Gece, gündüzleri
Şu an bizi köpek balığı göremiyor mu?
yok, görüyor aslında. Az çok görebilir. Az çok. Zaten görünmez olsak direkt yani oyun biter.
Oğlum.
Köpek balığı orada. Gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya git. Yukarı çık.
Köpek balığı oradaydı. Yukarı çık ha. Tamam.
Böyle mi gideyim?
Evet öyle. Orada bir yerde saklanak.
Köpek balığı orada.
Bir yerde saklanak. Aha köpek balığı hala. Köpek balığı bu tarafa geliyor, kaç. Of adamı yedi.
Suyun altında mı daha hızlı gidiyoruz lan sanki?
Arkada. Yok, yukarıda gidiyor. Yukarıda gidiyor, ben test ettim.
Böyle mi gideyim?
Bak bir anda suyun altına dal, sonra bir anda yukarı çık.
Böyle mi?
Evet ama çok fazla dalma. Direkt bas. Bas abi. Hayır, dalacaksın. Tam dalacaksın, sonra direkt E'ye basacaksın.
Ya oğlum ya çok kötü oldu. Köpek balığı buralarda mı?
Ya abi adamı yedi sağda şu an.
Biz mi kaldık sadece?
Uzakta yani. Geliyor. Bize geliyor. Kaç.
Ne yapayım?
Bize geliyor. Şu tarafta. Kaç o tarafta.
Anana! Oo arkadaşlar çok kötü sürüyorum be. Lan! Oha ben hayatta kalmayı başardım herhalde. Köpek balığına ateş.
Ben öldüm.
Yedi beni. Ben de öldüm. Bitti mi?
<laughs>
Sen sür bu sefer.
Tamam.
Evet arkadaşlar geldik. Sizi için e, yani şey sıkılmayın diye videoyu kestik.
Evet. Sonra diyecekler abi video bayağı uzun. Kaç saat çekiyorsun dedi.
Evet arkadaşlar.
Derler.
Güzel.
Abi şu altın bot bütün tekneleri alan oyunculara veriliyor yalnız. Şuradaki altın şey parayla alınan bütün tekne.
E, sen sen al alabilir misin onu yakında?
Yok. Titanic alman gerekiyor. Titanic yirmi bin diş.
yirmi bin mi? Titan, Titanic alabilir misin?
Oynasam kasarım. iki yıl.
Ha.
Yani bugünden başlayıp her gün oynarsam yapabilirim ama bazı günler belki oynarım.
Robux'la alsam
Yok. Berat bizim için Robux alıp var ya alır.
şey yapsana kanka.
Yalnız Berat Robux alıp
Başka bir bot seç. Ben onu süreyim. Başka bir bot. Ben süreyim hatta bu sefer. Bu bu. Yok bu güzel değil. Başka.
alsam şu.
Hızlı giden bir şey seç o zaman.
Bu, bu hızlı gidiyor. Bu hızlı gidiyor, merak etme.
Tamam.
Bunu bilenler bilir, hızlı gider bu. Bu bot oyunun en hızlı botu diye biliyorum. Yok, oyunun en hızlı botu altın. Altın bottan önce.
Altın bot oyunun en iyi botu mu?
Bakayım Raptor. Aa, Raptor da varmış lan. Bas hadi. Dur arkaya bineceğim, arkaya bineceğim. Bekle. Beni almadın. Çekiç balığı geliyor.
Oyna oğlum.
Abi boğuluyorum, boğuluyorum.
Çöp.
Bekle bekle.
Kuş!
Hayır hayır.
Hayır, olamaz, geliyor.
Koş.
Bizi şu an köpek balığı gelse peşimizden son gazla yakalayabilir mi?
Yakalar. O çekiç balığı. Normal balık olsa yani normal şey olsa köpek balığı olsa yakalayamam.
Aa, köpek balığı şurada, sıksana.
Abi sıkamıyorum işte.
Allah cezanı.
<laughs> Bizi asla ters döndürme bunu. Orada köpek köpek
Geliyor. Hayır, bize geliyor.
bize geliyor, bize geliyor. Abi son gaz bas. Bize geliyor. Gelmiyor aslında. Aa SWAT.
Yok, vursana oğlum.
SWAT gemisi bende var bu arada arkadaşlar. SWAT gemisi bende var.
SWAT gemisini de alalım.
Aa geliyor. Geliyor. Şu tarafta, şu tarafta, şu tarafta.
Sık sık sık.
Sıkıyorum da menzil yok. Abi adamı yedi.
Oğlum ben sıktım bak, canı baya gitti.
Ben sıkamıyorum ki. Menzilim az. Biraz yakınına gitti bırak. Biraz.
Ölürüz oğlum.
Biraz dedim zaten.
Ben göremiyorum nerede?
Ne bileyim. Ee, burada bir yerde olabilir.
Olamaz. Lan aa bak bu gemi yemiş.
Aa bizim gemiden lan. O bizim gemiden.
Nerede oğlum?
Hı, köpek balığı yok. Aa gördüm.
Hayır. Bir dakika.
Abi. Abi bize geliyor. Bize geliyor. Kaç.
Ya ay aa! Oo, o nasıl geliş lan? Sık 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 sık.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Oh, hayır ya.
Sıkıyorum. Abi. Vur. Aa, bir dakika. F P S'de oynayınca daha iyi sıkarım.
Ayrıldı mı lan?
Yo.
Peşimizde değil.
Peşimizde şu an. Hayır.
Nasıl?
Peşimizde mi?
Oğlum hani?
Bakayım. Aa yok be. SWAT gemisinin peşinde. Abi SWAT SWAT'ı da yedi. Abi bir tek biz kaldık.
Yo.
Şurada birisi mi var?
Dört kişi var. Dört kişiyiz. Bir kişi daha. İki kişi daha bir botta büyük ihtimal. Kenarda saklanıyor o iki kişi. Ben gördüm.
Gördüm. Gördüm. Birisi zıpladı sanki.
Bak onlar burada.
Hani?
Onları şimdi köpek balığını eline vermeye çalış.
Aa gördüm. Şu en sondaki şey.
Ne?
Köpek balığı bize geliyor.
Nerede?
Ya da SWAT gemisinin orada olabilir.
Bunları yer direkt köpek balığı bence. Gör, görürse. Duruyorlar ya.
Ne görürse yer evet. Abi köpek balığı arkamızda.
Oha, sık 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 sık.
Aa, vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Sık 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 sık.
Ölecek.
O seksi yine lanana. Hadi. Oğlum.
Abi öyle bir döndürüyorsun ki vuramıyorum.
Ben de vurmaya çalışıyorum.
Menzil yetmiyor, menzil yetmiyor.
Biraz yaklaşayım ona. O.
Yaklaş. Aa, öldürdüler.
Aa.
Oyundan çıktı.
O nasıl?
Kazandık ama.
Evet. Kazandık arkadaşlar.
Şimdi başka gemi daha süreceğiz. Bu SWAT gemisini süreyim mi bu sefer? SWAT gemisi.
Evet, ben süreyim ya.
Tamam.
Bundan sonra sen sürersin.
Başkalarını da çağıralım. Başkalarını da çağıralım. SWAT gemisini sürelim, başkalarını da çağıralım.
Ha tamam.
Abi elim,
Onlar binerse. <laughs>
elim sıkışıyordu.
Allah! <laughs> Binemeyeceğim herhalde.
<laughs> Arkadaşlar.
Yusuf seni kovalayacağım sadece.
Hayır.
<laughs>
Hayır, benim taktiklerim var. Şimdi herkesi benim gemime çağıracağım. Gelin arkadaşlar.
Geliyorlar mı?
Geliyor.
Kaç kişi?
Bir kişi geldi ama. Bir kişi. <laughs> Ya bu ne? Neyse benim taktiklerim var. Otur çocuk. Otur.
Çıktım arkadaşlar. Özel bir köpek balığıyım ben. O bilgisayarda zormuş.
Aa, gördüm. Tabii zor.
Çok zor.
Bakın. Hazır mıyız?
Lan ben hiç kimse...
Oba! Uçuyorum. Oo, şu gemiye bak. Aa, şeker gemisiymiş lan. Uçuyorum ben. Where are you? Aa! Aa!
O kimdi?
Aa, ben değildim.
Ye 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 ye.
Buraya gel. Ulan yedi birisini yedi. Çocuk birisini yedi.
<laughs> Biri var mı da?
Hayır.
Lan?
Aa, vurdum sana. Vurdum sana. Buraya gel.
Buraya mı arkadaşlar?
Sen neredesin?
Bak bak. Beni takip ediyorsun, yalan söyleme.
O sen misin? Lan kim sıkıyor bana?
Ben sıkmıyorum.
Aa, biri var burada. Oho, sekiz galiba.
Hayır, o benim gemime giden gemime gelen çocuk.
Aga be.
Onu terk etmiştim yanlışlıkla. Neredesin? Where are you? Aa, gördüm. Lan ne yapıyorsun çocuğu ya?
Salak.
Buraya gel. Nasıl sıkıyorum?
Herkesi yedim. Oha.
Aa, hayır.
Ratatatatatatatata koş arkadaşlar.
Yemin. Abi sıkıştım. Hayır, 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 hayır.
Bu sen misin?
Hayır.
Neyse benim. Oha, biri bana roket sıkıyor. Hadi bakalım.
Buraya gel.
Sen kime roket sıkıyor?
Buraya gel.
He?
Sana roket sıkıyor. Çocukları yeme. Onlar benim arkadaşlarım. Buraya gel. Beni takip et.
Neredesin? Göremiyorum.
Göremiyor mu? Basıyor bildiğin.
Neredesin? Sen bu arada hangi aracı aldın?
Yine daha demin sürdüğümüz, daha demin sürdüğümüz diyorum şey. En baştaki sürdüğüm.
Hmm. Çok kritik arkadaşlar.
<laughs> Nerede?
Köpek balığı olmak güzel bir şeymiş. Yeni öğrendim.
Beni mi takip ediyor?
Ben bilmiyorum kim daha gördüm şu an gerçekten.
Aa, gördüm, beni takip ediyor. Oh no. Oh no.
Suyun altına giriyor eşek herif.
Gaza bas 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 bas.
Oğlum ben seni kovalarsam oyun biter.
Aa, gördüm. Hayır. Ah. Bıraktın mı? Where are you?
Bilmiyorum. Önünde biri var. Ben onu kovalıyorum herhalde.
O benim.
Oğlum bilmiyorum. Senin solunda biri var.
O sensin işte.
Ne alaka oğlum?
Benim solumdaki sensin.
İki kişi şu an aynı anda takip ediyorum. <laughs>
O benim.
Oğlum ya az yavaşla. Yazık bana da he. Aha. Oo seksi la. Bu sen misin? Değilsin ama. Neyse.
Aa, çocuğu yeme.
Hmm. Oğlum ya yetişemiyorum.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yılbaşı. Yeah. The shark has been killed. Kazandık arkadaşlar.
Hmm. <laughs> Kaybettim arkadaşlar.
Ay.
Gel bu arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videonun gelmesini istiyorsanız ee, bir dahaki videolarda görüşürüz.